Allah! Ya! Öldüremedik şu anda. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Süper Bino Go oynuyoruz. Bu oyunu isteyen arkadaşım olmuş. Hazırsanız o zaman videoya geçelim. Wow! Bir dakika, level iki biraz daha zorlaştı şu anda. Cidden çok küçük ya. Aynen, büyüyelim biraz. Aa, su. Buralarda sular var. <gasps> Salyangoz. Oha, gitti mi o? Bak gel. Bak salyangoz kardeş gel. İleride karşılaşacak mıyız acaba seninle? <gasps> Ay, bombamı harcadım. <laughs> Bu ne, ne demek oluyor? Alta doğru basıyorum. Aha. <gasps> Çok iyi. Bu arada canımız gitmiş. Sanırım. Yok, böyle mi başladık? <gasps> Allah, bakın yine gidiyor. Öldük. Aa, bu sefer geçeceğim, tamam mı? Bu sefer geçeceğim. Ay cidden çok minik ya. Hır. Hadi. Hır diyor. Valla iksir çıkarken hırlıyor. Süper turbo. Aa, ezdik sonunda, ezdik ya. Hazır mısınız? bir, iki, üç. Evet. Bakalım. Bunu da aldık. Evet. Burada kaybedip duruyordum. Evet. Kazanıyoruz. Özür dilerim. Dur. Sakin. Aman git ya. Gitsin mi? Ezdim ama ben yine de. <laughs> Zıplayamıyor bu ya. Tamam, geçeceğim geçeceğim aynen. Yıldız alamadım. Tamam aldım. Bayağı yüksek zıplıyor bu arada. Evet. Yıldızları alalım yeter. Bakalım sıradaki yıldızımız nerede? Seni ezmeyeceğim. Gel. Heh, biraz büyümeye ihtiyacım vardı. Aman. Aa, bizi yiyordu. Ha, bitti mi bitti mi? Ama iki yıldızla bitirdik. Bak.
Tırmanamadım ha. <gasps> Gerçekten çok güzel. Labs World'u biliyor musunuz bilmiyorum ama bilenlere söyleyeyim, Labs World'a aşırı çok benziyor. Evet. <gasps> Bir kere gittik mi geri gidemiyoruz. O ne, o ne, o ne? Almam gerekiyor, almam gerekiyor, almam gerekiyor. <gasps> Büyüdük. Bu iyi bir şey mi peki? Bence iyi bir şey. Hı. Bu ne? Ha, bu ne ya? Ben anlamadım. Burada bir şey gösteriyor mu? Aa, öldü. <laughs> Gel bakalım seni ezelim. Eziliyor musun? Ha evet, eziliyor. Uhu! Çok eğlenceli. Süper Mario'nun çocuğu sanırım bu. Süper Mario'nun çocuğunun çocuğu. Evet bakalım. Eyvah. Allah! Ya! Öldüremedik şu anda. Bir yıldızımız gitti. Elmas aldık ama. Ay yıldız. Oh güzel. Mario. <laughs> Çok güzel. Bakalım neler olacak. Daha zorlaştı mı bakacağız. Umarım zorlaşmadı. Burada şey var mı? Heh, aynen. Çünkü bu sadece gözüken yani bir şey de olabilir. Sadece gözüküyor da olabilir. Köprü. Evet, ben buradan çıkamayacağım sanırım. Ay niye çıkamıyorum? Ya benim oradan çıkmam gerekiyor. Neyse iki tane altın için. <laughs> Gerek yok. Hop seni var ya mahvederim. Aha. Güzel korunma çıktı. Direkt bunları öldürebiliyorum. Yaşasın. Aa, birinci yıldızımızı alacağız birazdan. Evet. Tamam. Seni de ezelim. <gasps> Böyle olduktan sonra bize çarpınca biz ölüyormuşuz. Ay daha yeni keşfettim. Buradan buraya çıkacağım. Ha, evet. Bu şekilde yapacağız. Ya. Neyse çıkamıyorum artık. Kabullenmem lazım. Beni yenemezsin. O. Aa, gizli yer. Doğru ya. Gizli yerler oluyordu burada. <laughs> Unuturum ya.
Güle güle. Görüşürüz. Güle güle. Kimse durduramaz beni. <laughs> Aa, yine gizli bir yer çıktı. Gördüğünüz gibi her e, şeyde bir yerde mutlaka gizli bir yerde var. Mario'da öyle, her bölümde gizli bir yer var. Ay kurtarayım, acı çekmekten sonra. Oh. Ya yok artık, sonlarına gelmiştim. Sinirim bozuldu. Aa, buradan başlıyor. Tamam. Bir tane yıldızım silindi. Ha, ilk yıldızımı aldığım yerden başladı. Aa evet. Buradan diyelim. Yavaş yavaş. Aman bana çarpsaydı eğer ölürdüm. Neyse, seni kurtarmayacağım. Bunda bir bunda e, bu yaratıkta bir şey var. Şunu al. Evet, sinirleniyorum. Şurayı çıkartalım. Ha. Ben gidiyorum. Yok artık. Yavaş be. Yuh. Çüş. Heh, sana değmeyeceğim şimdi. Sen beni öldürüp duruyordun. Ben seni öldüreceğim. Sen de olabilirsin o. Evet, şimdi şöyle gidiyoruz ve üç, ikinci yıldızımız var. Ha, tamam. Hadi bakalım, sen git. Bir dakika. Aynı üçüncü yıldız. Neyse, kaderimiz buymuş. Ne yapalım? <laughs> Evet, elli üç, elli üç, elli üç. Niye en azı? Bir en çoğu bir en azı geliyor. Bir bakalım. Wow! Tamam, bir dakika. Buralarda bir şey var değil mi? Oraya gir diyor. Burayı gösteriyor. Peki girelim. Hayır, burası... Buradan mı devam ediyoruz? Mario bana her zaman az da olsa bir korkunç geliyor ya. Bir gizemli geliyor. Korkunç değil de. Orası da kırılmıyor. Oralar. Evet. Ya sizi ezerim, siz benden küçüksünüz ya.
Ben gidiyorum. Durdurdum en sonunda. Kaç. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.